Muhammed'in sözlerinde, hadislerinde Türklerle ilgili bazı konulara değinmiş olması, onları tanımlamış olması çok önem taşıyor.
Evet. Evet.
Yani bu klasik tartışmaya, yüzyıllardır gelen klasik tartışmaya ışık tutacak bir şey.
Evet. Evet.
Yani bir peygamber bir ırktan, Türk dediğiniz zaman bir ırk sonuçta, millet ama bir ırktan söz eder mi?
Evet. Evet. Tabii, gayet tabii efendim.
Ederse neler söyler?
Evet.
Hadislerde nasıl yer alır bu? Çok önemli.
Evet.
Bunu bu gözle de izleyicilerimiz dinlerse, siyasi yanı olan kişilerde yapacağınız açıklamalar çok daha önem kazanacak.
Evet. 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 Evet.
Yoksa peygamberin hadislerinde her konu olmuş olabilir.
Gayet tabii efendim.
Ee, peygamberin hadislerinde yeme içme nedir?
Gayet tabii efendim.
Adab, muaşeret nedir?
Gayet tabii efendim.
Onlara bakılabilir.
Evet.
Her şey var ama Türkler ya da falancalar filancalar dediğiniz zaman bu dediğim noktada önem kazanıyor. Şimdi bunun cevabını vermeyelim.
Vermeyelim.
Çünkü bu soru, kitabınızı okudum, baktım, Hazreti Muhammed'in kendisine de sorulmuş.
Evet. Evet.
Sen böyle söyleyerek ırkçılık yapmıyor musun diye sorulmuş Hazreti Muhammed'e. Yani sizin bir, bir iki saat sonra vereceğiniz yanıtın yanıtı, yanıt aslında Hazreti Muhammed'in söylediği bir yanıt.
Evet.
Yani bunu söyleyerek ırkçılık yaptı mı? Bugün Türkiye'de ümmet, ben ümmetçiyim, milliyetçi olunmaz, ırkçılığı bırakın diyenlere de Hazreti Muhammed'in, yani ben onun peşinden gidiyorum dedikleri peygamberin sözü de bir ders olacak herhalde kulaklarına.
Evet. Evet.
Bakalım ne olacak? Şimdi e, Profesör Muhammed Hamidullah'tan söz ettiniz.
Evet.
O sizin hocanızdı değil mi?
O bizim tez raportörüm.
Ya da birlikte mi çalıştınız? Nasıl? E, hocanız sayılır.
Tabii, o tez raportörüm.
Yani ille der, evet.
Yani bu doktora tezimi baştan sonuna kadar inceleyen ve bu manada bize yol gösteren insan.
Bu Muhammed Hamidullah İslami çevrede çok önemli bir hoca, öyle değil mi?
Tabii, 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 tabii efendim. Gayet tabii.
Az önce bir de Cahız'dan söz ettiniz.
Tabii,
Yanlış hatırlamıyorsam, o kitabınızda yok ama bu kişi hakikaten çok derin bilgileri olan bir insan.
tabii, tabii.
Dünyada, dünyada ve Türkiye'de tartışılan Darwinizm konusunda da açıklamaları olan bir kişi.
Evet, evet.
O değil mi Cahız dediğiniz kişi?
Tabii, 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 cihazı.
Evet. Ee, ben söyleyeyim, siz benim sözlerimi düzeltin yanlış varsa.
Evet,
Darwinizm tartışılırken bir Darwinciler var, bir anti-Darwinciler var.
evet, evet,
Efendim, anti-Darwinciler bu İslamiyet'e de aykırıdır görüşünü ileri sürüyor. Ama sizin andığınız Cahız profesör, o Darwinizme farklı yaklaşıyor.
evet,
Biz yıllar önce bir Darwinizm programı yaptığımız zaman onun kitaplarından da okumuştum, yararlanmıştım.
evet,
İslamiyet'te bile Darwinizm olduğunu söylüyor. Çok enteresan bir hocadır. Bütün Türkiye'nin aslında üzerinde tartışması gereken birisi.
evet,
Yani biz Darwin'e karşıyız, maymundan gelmedik, İslamiyet'e aykırıdır diyenler bu önemli bilim insanı olan Cahız'ın kitaplarını okusunlar, İslamiyet'te ne varmış.
evet, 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 evet,
Şunu da söyleyeyim, Darwinizm aslında Biz maymundan geliyoruz demek değil. Nedense Türkiye'de bu böyle anlatılıyor. Darwinizm, ben Darwin'i savunan ya da savunmayan bir kişi değilim. Şimdi onu daha sonra söylerim ama Darwin'i savunanlar, efendim biz insanlar maymundan geliyoruz, Allah bizi yaratmadı demiyor. Nereden gelirsen gel sonuçta bir yaratan var. Ayrı. Bir de Allah'ın ayetlerinde biz onları maymuna çevirdik diye bir şey yok mu?
Var, buna benzer ayetler var efendim.
Ha, yani maymundan gelmek tartışması ayrı.
Evet, evet, evet,
Bazı insanların maymuna çevrilmiş olması ayrı.
evet, evet,
Şimdi o zaman bugünden geriye doğru baktığımız zaman tarihe maymunlar var, davranışları insanlara benziyor.
evet, evet,
Akıllı canlılar, hareketleri benziyor, e, biçimleri benziyor.
evet,
E Allah da diyor ki ben onları maymuna çevirdim diyor. Yani aslında Darwinizmin başka bir yolu. Allah insanların bir kısmını maymuna çevirmiş. Bunu kendisi söylüyor değil mi Kur'an-ı Kerim'de?
evet.
Darwinizmi tartışanlar bu noktalara bakmıyor. Çünkü okumadan, bilmeden bu işlerin içine giriyorlar.
وَجَعَلَ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَالْخَنَازِيرَ Ayetin sizin söylediğiniz ara, biz onları işte maymun şeklinde kıldık diye.
Bir de Türkçesini siz söyler misiniz?
Aynen sizin söylediğiniz ifade.
Evet. Yani mealen biz onları maymuna çevirdik.
Evet, siz o mealini söylemiş oldunuz.
Yani Allah diyor ki o insanları, yani mesela
Evet. Ve ceale minhumul gıradete vel hanazir. Maymun ve domuzlara.
çok önemli bir şey değil mi bu? Bizim konumuzun biraz dışına çıkıyoruz ama önemli.
Evet. Evet tabii.
Cahız denen bilim insanından söz ettiniz. E, o nedenle bunu da vurgulamamız gerekir.
Fakat şimdi Hulki Bey burada bir e, küçük bir e, giriş yapmak istiyorum.
Buyurun.
Cahız tabii Abbasiler devrinin büyük ediplerinden, Arap ediplerinden biri. Asıl bizim için e, mühim olanı o devirde böyle Cahız'ın inanılmayacak derecede Orta Asya Türklüğü hakkında bilgiler derlemesi, toplaması, eserlerinde yani insanları böyle hayrete düşürecek derecede böyle geniş Türkler hakkında.
Öyle mi?
Ayrıca bunun dışında da Fezailül Etrak diye böyle çok güçlü, kuvvetli, hakikaten ciddi bir eser yazmıştır. Dolayısıyla Abbasi toplumunda yadırganan Orta Asya Türklüğünü o camiada daha makbul insanlar haline getirmesi için böyle bir eser yazmıştır. Ve bütün bunlardan daha da önemlisi Cahız'ın o, çağ, o şartlar altında Türkler hakkında onların tarihi varlıkları, Orta Asya'da yaşayışları, geçmişleri, kahramanlıkları ve bu manada yazdıkları şeyler hakikaten, hakikaten üzerinde önemli durulması gereken bir şeydir ki bunlar aşağı yukarı Abbasilerin El-Mutasım devrinde, yani ilk devirlerinde yazılmış da böyle bir eserdir. Bu bakımdan Cahız'ın bu yönüyle de çok ilginç ayrı bir e, özelliği vardır.
Evet. Bu konuyu da belki ileride tekrar sizle konuşuruz.
Evet, inşallah, inşallah.
Bir izleyicimiz diyor ki, Hazreti Muhammed'in, yani bu ele aldığınız konu çok güzel ama Türkler hakkında bir şey dediğini sanmıyorum.
Evet, evet,
Ancak ilahiyatçıların uydurmaları olabilir diyor. Ee, var mı yok mu diye sormak da abes.
evet, evet.
Siz var diye kitaplar yazdınız.
Tabii, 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 tabii.
Ee, şunu soralım o zaman bu noktada. Bunlar sahih, güvenilir, gerçek hadisler mi?
Şimdi Hulku Bey, konuya girmek için böyle direkt bu konuya girmekten ziyade asıl, asıl meseleyi ortaya koymamız lazım. Asıl mesele de bana göre şudur. Türklerle ilgili hadisler var mıdır? Bunu bir soru olarak koymalı.
Ee, oraya daha girmeyelim. Ben biraz daha giriş bölümündeyim çünkü sizin çok derin bilgileriniz var.
Evet, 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 evet,
Ben sizi tanıtırken bu kadar yan yollara saptık. Ee, ana yola da çıkacağız şimdi. Ee, bu kitabınızdaki hadisler sahih hadisler mi?
evet. Sahih hadislerdir.
Tamam. Bu soruya tamam.
Doğru hadislerdir efendim. Doğruluğunda hiç kimsenin şüphe etmemesi hadislerdir efendim. Ama bu demek değildir ki Türkler hakkındaki uydurma hadisler yok anlamına gelmemelidir.
Kaynaklarını daha sonra söyleyeceksiniz. Ama siz uydurma olmayanları
Türkler hakkında uydurma hadis literatüründe onlara mevzu hadis diyoruz.
gerçek,
Evet, Türkler hakkında uydurma hadisler de vardır. Ama ama bizim bu kitabımızda üzerinde durduğumuz hadisler her biri zaten temel kaynakları dipnotlarıyla, referanslarıyla verilmiştir. Kimsenin en ufak bir şüphesi olmaması gerekir ki gerçek hadislerdir. Sahih hadislerdir.
evet, buna cevap vermiş olduk. Şimdi sizin özgeçmişinizi tamamlayalım isterseniz.
Evet.
Devlet Planlama Teşkilatı'nda Özal Müsteşar iken çalıştığınızı söylediniz.
Evet.
Daha sonra R C D denen, bir R C D yani R C D denen bir kuruluş vardı.
Evet.
Çok önemliydi. Çok
Pakistan, Hindistan, Pakistan, İran ve Türkiye arasında ilk defa böyle CENTO'nun karşılığında CENTO, CENTO Kuzey, Güney Asya Birliği'nin karşılığında, evet, evet, öyle.
İran, ekonomik, yani aslında üç ülke arasında bir Avrupa Birliği gibi bir birlikti bu, değil mi?
O manada kurulmuş bir teşkilattı.
Türkiye, İran ve Pakistan arasında bir ekonomik kalkınma örgütüydü.
Tabii, evet. O zaman tabii, o zaman aktörler vardı. Eyüp Han vardı e, Pakistan'da, İran'da Şah Rıza Pehlevi vardı. Türkiye'de e, evet, evet, evet,
Bu kuruluşta çalıştığınız çok önemli bir kuruluş. Biz şimdi başka yerlere girmek için neler söylüyoruz? Avrupa Birliği'ne girelim diyoruz.
evet,
Sonra Avrupa Birliği'ni ve onun yazdığı raporları çöpe atıyoruz. Bakanlarımız onları karalayan, aşağılayan e, ağır açıklamalar yapıyor.
evet,
Üstelik mesela baş müzakereci var. E, ben de Avrupa Parlamentosu'nu sildim diyor. E, sildiysen sen kendini sildin demektir. Kimle müzakere yapacaksın ki? Bir de baş müzakereci olacaksın.
evet,
Yani ama o zaman R C D ve bölgedeki ülkelerle işbirliğini öngören bizim kuruluşlarımız vardı.
evet, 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 evet,
Hepsini yok ettik maşallah. Size dönüyorum. bin dokuz yüz seksen ikide Fırat Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'nde Elazığ'da görev alıyorsunuz.
Evet.
bin dokuz yüz seksen yedide tarih profesörü oluyorsunuz Selçuk Üniversitesi'nde, Konya'da. Dekan yardımcılığı, bölüm başkanlığı.
Fakat devlet planlamadan sonra Erzurum'a gittim ben. İlahiyat Fakültesine, o zamanki adıyla İşgal.
Evet. Hızlıca geçtim.
Evet, buyurun canım.
E, Dekan yardımcılığı, bölüm başkanlığı yaptınız. Çok sayıda da e, kitaplarınız, eserleriniz var. Şimdi gelelim ana konuya doğru.
Evet.
Böyle bir kitabı niye yazma, kitapları niye yazma ihtiyacı hissettiniz? Peygamberin hadislerinde Türkler.
Evet. Evet.
Ve bu niye belki de bin dört yüz yıldır, niye bize anlatılmadı, niye e, geri planda kaldı?
Evet. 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 Şimdi haddi zatında, haddi zatında ben <clears throat> Hazreti Peygamber'in hadisleriyle ilk doktora yıllarımda tanıştım. Hazreti Peygamber'in Türkler hakkındaki hadisleriyle ilk doktora yıllarımda tanıştım. Ve doktora çalışmalarımda da bu hadislerle ilgili böyle bir bölüm yazdım. O zamandan beri aşağı yukarı bin dokuz yüz altmış altı altmış yedili yıllardan itibaren bu benim her zaman kafamda zonklayıp duran bir soru olmuştur. Daha sonra temel kaynaklara baktım. Başta Kütüb-i Sitte olmak üzere İslam e, hadis külliyatının büyük eserlerine baktım. Bu eserlerin hepsinde Hazreti Peygamber'in Türklerden şu veya bu maksatla e, birçok Türkler hakkında hadisler söylemiş olduğunu gördüm. Ve tabii bunlar benim bu manadaki araştırma hissiyatımı, araştırma şevkimi bir kere daha tahrik etmiştir. Fakat daha sonra, daha sonra benim kafamda bir şey ortaya çıkmıştır. Ortaya çıkmıştır. Biraz önce de ifade ettiğim gibi bu hadisler varsa, bu hadislerin, bu hadislerin yani nasıl bir gözle bakmak lazımdır? Bu hadisleri nasıl bir zemine oturtalım ki bunları rahat bir şekilde izah edelim? Asıl Hazreti Peygamber'in hadislerinde Türkler sorusuna cevap vermek için böyle bir sorunun veya bunların ortaya konulması, bunların dile getirilmesinde fayda vardır mülahaza ediyorum. Bu manada da bu manada karşımıza, bu manada da karşımıza bizzat Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çıkıyor. Onun peygamberliği çıkıyor. Bu manada karşımıza bizzat Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çıkıyor. Onun peygamberliği çıkıyor. Bundan maksadınız nedir diye bir sual sorabilirsiniz. Efendim Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin diğer peygamberlerden farklı yönleri vardır. Diğer peygamberler genellikle sadece imanı böyle insanlar arasında yaygın hale getirmek için gönderildiği halde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz son peygamber olarak gönderilmiştir. Sadece imanı insanlar halinde yaygın hale getirmek için değil, imanı bir iman, imanı bir hakimiyet haline getirmek. Daha sonra da bunu insanlığın hayrına bir barış imparatorluğu haline getirmek. İşte Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin peygamber olarak gönderilmesinin asıl hikmetleri budur.
Bu mana, buyurun efendim.
Peki, e, tamam çok güzel ama ben şunu merak ediyorum bu konuyla bağlantılı olarak.
Evet.
Özellikle Türk tarihçileri, İslam tarihçileri bu sizin ele aldığınız, yazdığınız ve kırk yıldır da içinde olduğunuz konuyu niye bize anlatmak için çaba harcamamış, anlatmamış?
Evet. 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 Oraya gelmek istiyorum. Hiç çaba harcamamışlardır. Sadece İslam tarihçileri değil, sadece İslam tarihçileri değil.
Niye ihmal edilmiş bu?
Efendim bu hadisler Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarafından bin dört yüz sene önce söylenmiştir. Hem de İslamiyet'in en karanlık, en e, buhranlı devirlerinde söylenmiştir. Bir Hendek Harbi'nde Hazreti Peygamber'in karşısına Türkler çıkmıştır. Bir Tebük Harbi'nde Hazreti Peygamber'in karşısına Türklerin manevi şahsiyeti çıkmıştır. Ve Hendek Harbi gibi bir büyük harpte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz böyle Müslümanların istikbalde İslam'ın büyük fetihleriyle, büyük zaferleriyle böyle bu büyük müjdeleri onlara verirken onlara böyle açlıktan karınlarına böyle taş taşıyan insanlara bir böyle şevk, bir hizmet aşkı verirken Türkleri karşısına dikmiştir. İş bu kadar önemlidir, bu kadar gerçektir, bu kadar doğrudur. Fakat burada zat halinizin buyurduğu gibi efendim madem öyle de bunu senden başka gören olmadı mı? Şimdiye kadar İslam alimleri, başta yani Türk tarihçilerini bir tarafa bırakalım. Yani Hulki Bey, benim burada hemen tabii yani burada bir hakikatle ifade etmek istiyorum. Türk tarihçilerine de söyleyecek çok sözlerimiz var. Yani Türk tarihçilerine de söyleyecek çok sözlerimiz var. İsterseniz bunu bir burada yani bir cümleyle bir parantezde açmak istiyorum. Sadece Türk tarihçilerine değil, İslam alimleri derken bu arada ilahiyat fakültelerimizdeki tefsir ve hadis otoritelerini, ilahiyat fakültelerimizdeki tefsir ve hadis uzmanlarını da bu kategoriye sokmamız lazım.
Eleştiriyorsunuz yani.
Gayet tabii. Eğer arkadaş, eğer Hazreti Peygamber'in demin dediğim gibi bunlar büyük iddialardır. Bir İstanbul'un fethinde Hazreti Peygamber karşımıza Türk varlığıyla çıkıyor. Bir Malazgirt Meydan Muharebesi'nde Hazreti Peygamber karşımıza Türk varlığıyla çıkıyor. Efendim bunun gibi daha pek çok olaylar var. Bu manada bu ha ha bu ha evet ha ha evet
E, peki niye ihmal etmişler? Tamam, örnekler var, onlara az sonra ayrıntısıyla gireceğiz. E, niye Türk tarihçiler, Türk İslam tarihçileri ya da yabancılar bunu ihmal etmişler? İslamiyet dediği zaman insanların aklına öyle çelişkili şeyler geliyor ki bazen.
evet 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 evet
Nedir onlar? Bir, İslamiyet evrenseldir, ırk mırk tanımaz, herkese gelmiştir denir.
evet <coughs> evet
Ama buna rağmen İslamiyet dendiği zaman tarihçesi falan da anlatılırken hep Araplar karşımıza çıkar.
maalesef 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 maalesef
Şimdi sanki e, İslamiyet'i eleştirenler Müslümanlık Arapların diniymiş gibi de o noktaya getirmeye çalışıyor.
maalesef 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 maalesef
Buna karşı verilen yanıt ise hayır efendim, Arapların dini değildir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim Arapların diliyle yazılmış değildir.
evet evet
E, Allah diliyle yazılmıştır. Evrenseldir diyorlar. Ama öteki uluslarla, milletlerle, ırklarla ilgili Hazreti Muhammed'in söylediği sözleri kimse ortaya çıkarmıyor. Bunu Arap bilginleri ortaya çıkarmayabilir.
Evet.
O da bilime hakarettir.
Evet. Evet.
Ama bizim bilim insanlarımız niye çıkarmamış? Soru o.
Evet. Evet. Şimdi hadisatında demin de ifade ettiniz. Hazreti Peygamber'in, hani ben demin dedim Türklerle ilgili böyle böyle İslam'ın en sıkışık anlarından itibaren en o yani zayıf devirlerinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i, Efendimiz Muhammed ümmetini, hatta çevresindeki sahabelere Müslüman Türk milletini bir ümit, bir ışık olarak göstermiştir. Ha, burada asıl mesele, burada asıl mesele bu sadece Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin böyle bir yaklaşımı değildir. Buna asıl olan, biraz önce ifade ettiğiniz gibi buna temel neden de bizzat Kur'an-ı Kerim'in kendisidir. Burada bunu ifade edelim.
Yani
Hazreti Peygamber'in bu manada Türkler hakkında birçok güzel hadisler söylemesinin asıl nedeni Kur'an-ı Kerim'dir. Hatta ben bugün getirmek istiyordum. O Kur'an'ı da şöyle bir yani göstereyim yani. Bu Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'e şimdiye kadar yani yeni bir ön sezgiyle yaklaşmamıştır. Yaklaşılmamıştır. Burada ben bunu rahatlıkla iddia edebiliyorum. Hele Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an-ı Kerim'e on asır Türk milletinin yaptığı bu büyük hizmetlerin Kur'an aynasında görüntüsü nedir? Bu soruyu, bu soruyu Selefi Salihinin zaten sorması mümkün değildi. Ama daha sonraki gelen İslam alimler de sormamışlardır. Hatta bin dört yüz sene geçtikten sonra bugün bile Kur'an-ı Kerim'in böyle vahiy ilahideki o muhteşem Türk'ün o ilahi şahsiyetinin görünüşünü bugün bile ne görmek isteyenler var, ne de bunu ortaya koymak isteyenler var. İşte biraz önce sorduğunuz sorunun dibinde bu yatıyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Türklerle ilgili hadislerinin özünde bizzat Kur'an-ı Kerim'in bu manadaki ilahi beyanları vardır, işaretleri vardır, beşaretleri vardır, müjdeleri vardır.
e hocam aslında bana yanıt vermediniz. So- soruyu daha da büyüttünüz.
Evet. Büyütelim, büyütelim.
Yani bu e, Türklerle ilgili sözler, açıklamalar sadece Hazreti Muhammed'in sözlerinde, hadislerinde değil, daha büyük, daha yukarıda Allah'ın sözlerinde var, Kur'an-ı Kerim'de var diyorsunuz.
<laughs> Evet. Heh. Evet. Tabii, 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 tabii. Evet, doğrudur.
O altyazı dursun ekranda da çocuklar.
Evet, Kur'an-ı Kerim'de vardır.
E,
Bu arada hatta benim şöyle,
e, o zaman buna rağmen, buna rağmen soruyu tekrar soruyorum.
evet,
Ayetlere dayanan bu Türklerle ilgili açıklamalar, sözler, hadislerle de net biçimde ortaya konmasına rağmen
evet, evet.